Kışla Caddesi'nde bulunan depremlerin ardından az hasarlı raporu verilen Sevgi Hastanesi son dönemlerde hırsızların meskeni oldu. Büyük maddi zararlara yol açan hırsızlar defalarca gözaltına alındılar fakat ellerini kollarını sallayarak serbest bırakıldılar.
Deprem bölgesi Malatya'da güvenlik zafiyeti hırsızlık olaylarının her geçen gün artmasına neden oluyor. Hırsızların yağmaladığı yerlerden biri Kışla Caddesi'nde bulunan Sevgi Hastanesi. Hastanenin yan tarafında bulunan bina ağır hasarlı. Hal böyle olunca Sevgi Hastanesi tahliye edildi. Kiralanmak üzere temizlenen bina hırsızların meskeni haline geldi. Defalarca yakalanan hırsızlar her defasında serbest kalıyor. Sevgi Hastanesi sorumlusu avukat Halis Önal, bu hırsızlık olaylarına artık bir çözüm bulunmasını istiyor.
Kullanılır bir vaziyette kiraya vermek üzereyken geçen yıl Nisan ayından itibaren hırsızlar dadandı. Bu hırsızları her gün her gün geldiler. Her gün burada tahrip ettiler. Duvar ördüm, çelik demirle kapattım, pencereleri kapattım, nöbetçi tuttum, hiç kar etmedi.
Neler çalındı burada?
Şimdi içeriye girersek göreceksiniz, duvarların içindeki kablolara kadar, asansör motorlarına kadar, havalandırma, iklimlendirme motorlarına kadar en az 40 trilyon zarar verdiler. 40-50 kez hırsızlık hadisesi oldu. 3 ekip farklı farklı 3 değişik ekip yakalandı.
Hep aynı kişiler mi, farklı kişiler mi?
Maalesef ilk yakalanan talebi olmadan 6 gün sonra tahliye ettiler. İkinci yakalana bir ay hapis yattıktan sonra iki kişilerdi. Bunları hükmün açıklanmasının geri bırakılmasıyla cezasızlık haliyle tahliye ettiler. Son yakalanan da asansör motorlarını, asansörü şimdi içeride göreceğiz. Pencere alüminyumlarını, kapı kollarını, menteşelerini, merdiven korkuluklarını hazırlamışlar, götürürken yakaladık. Onları tutuklamadılar bile. Bu şekilde büyük bir zarar var ve bu şekilde bu hırsızlara bir musahama var. Göz yumuyorlar adeta. Meydanı serbest, kendi malları gibi giriyorlar, çıkıyorlar, duvarları deliyorlar, alıp götürüyorlar.